Arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ascent haritasındaki Killjoy bug'ını göstereceğim. Mesela hemen şuraya bir çıkayım. Mesela buraya arkadaş, Jett arkadaşınız çıktı. Normal bir şekilde buradan düşünce, pardon, buradan şöyle düşüyor. Arkadaşına yardım etmek isteyenler varsa mesela çok yüksek bir yer. Yani şuraya çıktı arkadaşınız. Nasıl ineceğini bilmiyor. Böyle atlayınca doğal olarak canı bayağı gidiyor. 33 canı gidiyor. Onun yerine hızlıca arkalandı ya. Siz Killjoy olarak tareti tam şuraya attım.
Taret gitti.
Hop, taretin üstüne düştüm. Taret beni korudu.
Botu geri çekiyorum.
Mesela başka şuralara bakın.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hemen şuraya bir çıkayım. Bakın. Böyle atlayınca canımız gitti. Ama o tareti
Bot dönüyor.
tam şu köşeye koyun.
Taret gitti.
Çünkü oraya düşmesi daha kolay. Diğer yerler daha zor. Mesela 33 canım var. Ah, taret kurtardı. Mesela başka bir bug ise tam böyle koyacaksınız taret ve botunuz engelleyecek onları.
Geri sayım başladı. Ultim hazır. Alarm botu çıktı.
Mesela başka biri gelince şöyle sıkıyor. Siz de o sırada tam buraya şey yaparsanız böyle hop hop olur, hop aa olur.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Hemen kaçmaya çalışır. Siz de o sırada çat çat öldürürsünüz. Bu bilgilerin devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler. Görüşmek üzere. Bay bay.